Abdullah Hocam, Kur'an-ı Kerim dersinde elifba öğretiminde harflerin öğretimi ilk konu olarak yaptığımız bir uygulama. Harflerin öğretimi konusunda takip etmemizi tavsiye ettiğiniz bir strateji, yöntem var mıdır?
Teşekkür ediyorum hocam. Harflerin öğretimi aslında bir şeyi örtüyor. Oradan başlayalım. Harf öğretimi dediğimizde biz genellikle aklımıza hemen şekli geliyor harfin. Halbuki bir harfin önce ruhu vardır. Ruhu nedir? Sesidir. Şekil onun bedenidir. Ruh olmadan beden olmaz. Önce ruhu var. Biz harfleri öğretirken önce seslere odaklanmalıyız. Biraz önce de söylemiştim, bir önceki videomda da söylemiştim. Biz harflerin seslerine odaklanmalıyız. Bu sesleri vermeye çalışırken ve almaya çalışırken uymamız gereken bazı normlar var, bazı standartlar var. Bunlardan bahsedeyim. Hem de burada bunları yaparken de çok eğleneceğiz. Yani bunları yaparken çocuklarla beraber çok eğleneceğiz. Ağzımızın içini, boğazımızı daha etkin kullanmayı öğreneceğiz. Bundan bahsedeyim isterseniz. Ve daha sonra da bunları yaptıktan sonra da şekle geçeceğiz. Ve göreceksiniz artık harfin sesi kulaklarda daha yoğun, daha güçlü olacak. Ses, beden artık yerini bulacak. Şimdi harfin sesine geçince, harfin sesine baktığımızda bir harfin en doğru sesini nerede alırız? Bu önemli bir soru. Harfin doğru sesini nerede alırız? Çünkü işte fetha, kesra, zamme gibi harekeler harfin kalınlık ve inceliğine göre nitelik değiştiriyorlar. Bunlar çok uygun sesler değil. Doğru ses cezim. Cezimli. Bir harfin en doğru sesi cezimliyken çıkıyor. Harfi cezimli vermemiz gerekiyor çocuğa. Yalnız cezim sesli bir şey değil. Ona bir ön destek gerekiyor ki cezimli harfi duysunlar. Biz bu yöntemde, ses temelli elifba yönteminde elif desteği üzerine harfi cezimli veriyoruz. Harfimiz vav olsun. Vav harfini şu şekilde veriyoruz. Ev, iv, u, ev, iv, u şeklinde harfin sesi burada veriliyor. Bu şekilde veriliyor. Bunu yaparken eğer öğrendiysek diğer harekeleri de verebiliyoruz. Yani ev, iv, u'den sonra v, v, v şeklinde sesi veriyoruz. Şimdi çocuklara önce diyoruz ki çocuklar şimdi yeni bir ses öğreneceğiz. Sese dikkat çekmemiz lazım. Bu ses Türkçe'de yok. Çocuklar Türkçe'de var olduğunu düşünecekler. Halbuki Türkçe'de yok. Türkçe'deki V sesi, dikkat edin, V. Ön dişlerimle veriyorum sesi. Ama Kur'an-ı Kerim'deki, Arapçadaki vav sesi dudaklarla veriliyor. Çocukların buna dikkat çekmesi lazım. Mesela şöyle yapabilirim. Ev, iv, u, ve, vi, v. Ve sizin bana baktığınız gibi çocuklar da harfin sesi çıkarken nelere dikkat edilmesi gerektiğini öğreniyorlar. İlk önce bunu yapıyoruz. Daha sonra eğlenceli kısmı bu. Biraz önce de bahsetmiştim. Bu sesi doğru anladılar mı, anlamadılar mı? Gelin beraber yapalım. Şimdi ben size başka sesler vereceğim. Mustafa Hocam. Siz bu sesi duyduğunuzda bana bir tepki vereceksiniz. Kolay olması açısından burada sesle yapalım bunu. Bu sesi duyduğunuzda alkışlayın. Diğer seslerde alkışlamayın. Bu sesi duyduğunuzda alkışlayın. Ben şimdi sesleri veriyorum. El, em, in, um, er, ev gibi. Bunu çoğaltabiliriz. Çocuklarla oynadığımızda ben bir de şöyle bir şey yapıyorum. Gözleri kapattırıyorum. Gözleri kapatınca çocuklar vav sesiyle V sesini ilk başta ayırt edemiyorlar. Şimdi ben çocuklara diyorum gözlerinizi kapatın. Şimdi sizinle yapalım.
Kapattım hocam.
Kapatın. Doğru sesi duyduğunuzda yine alkışlayın hocam. Eş, ek, um, ev bir hareket oldu ama Mustafa Hoca'nın kulakları sağlam ve sesi tanıdı.
Em mi ev mi tam çıkartamadım.
Farklı.
Karıştı biraz, evet.
Eyvallah. Ez, ev. Bakın, teşekkür ediyorum hocam. Şimdi farkındaysanız V sesi ile V sesi benzerlik taşımakla beraber aslında bir ses olarak da bir farklılığı var. Ev çok düz bir ses. Ev ovalleşiyor ses. Dudaklardan kaynaklanan bir şey. Çocuklar bunu da fark ettiler. Ve bunu fark ederken de oyun oynadık biz. Çocuk artık sesle ilgili çok daha etkin bir zihni çaba gösteriyor. Bu da olayı çok hareketlendiriyor, çok eğlenceli hale getiriyor. Şimdi beraber artık 3. bölüme geçebiliriz. Çocuğumuz sesi aldı. Sesi diğer seslerden ayırt edebildi. Artık ne yapacağız? Sesi birlikte çıkarabiliriz.
Peki hocam bir günde bir derste kaç ses gidiyorsunuz böyle?
Hocam başlangıçta bir derste bir harf öğreniliyor. Biz sesi şekliyle beraber kabul edelim. Harf oluyor o zaman o. Bir harf öğrenilebiliyor. Ama bu yöntemin özelliğini çocuk kaptıktan sonra ben bir derste 3 harfte yapabildim. Bir derste 3 harfi de yapabildim. Çünkü çocuklar artık sistemi öğrenmişlerdi. Ağızlarını kullanmayı öğreniyorlar. Son bölümlerde mesela hızlandırabiliyoruz. Normalde de bizim Çocuğuz Kur'an Okuyoruz programında da Normalde de bir derste, yani 40 dakikalık bir derste iki harf çok rahat öğrenilebilir.
Evet, bu Diyanet'te yaptığınız programdan bahsediyorsunuz.
Evet.
Onun kartını da buraya koyalım.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi beraber sonra çocuklarla koro halinde çalışıyoruz. Bu aşamada çocuklar harfin görselini hiç görmüyorlar. Sadece sesi var. Ben söylüyorum önden. Ev, çocuklar da arkadan koro halinde ev diyorlar. İv, çocuklar arkadan koro olarak iv. U, onlar u diyorlar. Daha sonra çocuklara tek tek soruyorum. Ve sesi aldıklarını anladıktan sonra da yaptığım şey şu. Artık çocuklarımız şekle hazırlar. Birinci bölüm, ses bölüm bitmiş durumda.
Harflerle ilgili nasıl bir sıralama takip ediyorsunuz hocam?
O güzel soru. Hocam biz burada Türkçeyi esas aldık. Bir ekiple beraber çalışıyoruz. Türkçedeki ilk okuma eğitiminde elat grubu var. Bu harflerin seçilmesinin nedeni bunlarla kelime türetmek çok daha mümkün. Türkçe'de en çok geçen sesler bunlar. Biz de Kur'an-ı Kerim'deki en çok geçen sesleri ve bir unsuru daha dikkate aldık. O da ne? Türkçe'ye yakınlık. Kolaydan zora doğru gitsin diye de Türk hançeresine uygun olmayan, daha farklı olan sesleri aralara dağıtmak suretiyle kolaydan zora doğru bir sıra takip ettik. Bunu biz tek seferde de yapmadık. Yani 4-5 yılımızı aldı. Her seferinde önce mesela en zorlar arkadaydı. Uygulamalarda sorunlar çıktı. Baktık ki bu böyle olmuyor. Uygulamada daha öne çektik. Artık harfler oluştu. Yani Türk seslerini esas alarak farklı sesleri de aralara yedirmek suretiyle bir kurgu oluşturduk. Şimdi şekle geçelim mi?
Tabii hocam, buyurun.
Harfin vav sesinden hareketle söylüyorum. Vav sesini öğrenen çocuk artık görselini görmeye hazır. Onun için de kitabı açarak vav sesini çocukla artık çalışabiliyoruz. Çıkardığımız sesleri önceleyerek benim söylediğim sesler bizim kitabımızda da ses temelli elifba'da da aynı şekilde veriliyor. Onları önceleyerek ve daha sonra da daha önce öğrendiği harf sesleri ve şekilleriyle beraber öğrendiklerini de pekiştirecek şekilde ilerliyor. Ve en sonra da Kur'an-ı Kerim'deki kelimeleri okuyarak devam ediyor. Burada önemli olan husus bu sesler dolmadan, ses kısmını aşmadan şekle geçmemek. İsterseniz şekil kısmını bir sonraki videoda konuşalım.